Sigaradan, alkolden ve uyuşturucudan kurtulmak için meditasyon. Gözlerinizi kapatınız değerli dostlar. Dünyanın en pis gölünü hayal edin. Foseptik çukurların doldurduğu, kanalizasyonların boşaldığı berbat bir göl hayal edin. Gölün kenarında gözlerini kapatmış, pençeleri arasında bir balık yiyen kertenkele var. Gidin, bir çubukla o kertenkelenin göz kapaklarına dokunun, açsın gözlerini. Balığın üzerindeki pislikleri görsün, kanalizasyonu görsün, pis kokuyu alsın, iğrensin, midesi bulansın, kussun ve oradan kaçıp tertemiz bir nehir bulsun kendine. Hayal edin. Nehirde yıkansın. Yıkandıkça değişsin. Beyaz bir Pegasus'a dönüşsün güçlü kanatları olan. Ve bir zümrüt ankaya dönüşsün şimdi. Hayal edin. Dört dakika. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri, sigaradan, alkolden, uyuşturucudan kurtulmak meditasyonunu sundu.